Bunların
Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Değil mi? Barış.
Evet.
Bilmiyorsun, inekler, tosunlar, danalar.
Şimdi kurban pazarına gidiyoruz değil mi Mehmet abi?
Tabii tabii kurban pazarına gidiyoruz şu anda. Tabii tabii.
İş güvenliğine bakacağız.
Elimtepe'deki kurban pazarına gidiyoruz şu anda. Bakalım piyasada ne var ne yok.
Büyük baş ne, küçük baş ne?
Fiyatlar nedir? Aynen. Büyükbaşın fiyatı nedir?
O teze kokusunu alalım be.
Küçükbaşın fiyatı nedir? Aynen. Teze kokusunu alalım. Şuradan geçelim. Hemen orada bak malları görmeye başladık.
Geçelim.
Sen orada ben anlaşmam yaptın mı?
Kaç ton abi bunlar? Ne kadar geliyor ağırlığı?
Değişiyor abi, tartmamışım hiç.
Ee,
Kaç istedik bakıyorsunuz abi?
şunlara baksana Barış.
Ay maşallah. Hı.
Şu özellikle maşallah. Gerçi o yattığı için öyle yamaçmış hayvan.
Dana mı bakıyorsunuz, düve mi bakıyorsunuz abi?
Niye başına gelecekleri garibim yatmış orada keyifle. Teze kokusunu alabiliyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl geviş getiriyor şuna bak.
Buyur abi.
Ağrı kardeştir.
Fark etmiyor.
Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz.
Hepsi kardeş. Maşallah. Mehmet abi bunun cinsi nedir abi?
Babamız bir, anamız birdir kardeşim.
He?
Hepimiz kardeşiz.
Bunun cinsi nedir? Soruyorum biliyor musun?
Simental'dır abi.
Simen.
Ha, neden sordum? Çünkü baldırları böyle değil. Bu biraz daha bombelli.
Bom.
Cins bir şey olduğu belli.
Onları sen neresi?
Ben Amasyalıyım.
Amasya.
05.
05 Amasya. Anladın mı? Bak.
Neresinin?
Orada köy
Taşoğlu'yum.
Oo, Kemal'in memleketinin.
hayvanları bizim de mesela şeyleri.
Ha, anladın mı abi?
He biliyorum.
Çünkü hemen ilk bakıldığında farklı bir cins ırk
Celal vardı. Celal Amasyalı Celal.
Vurdu.
Bunların hepsi büyük baş. Ha şurada küçük başlar da var.
Hatta bu sene bu çöpte
Bunlar küçük baş.
belli zaten.
Bunun fiyatını sor, bunu satılmış.
Tamam, tamam, eyvallah. Doğru, tamam, eyvallah. Ayıp ediyorsun. Ne demek? Doğru. Sayılır eyvallah. Nedir abi?
Nasıl geviş getiriyor hayvancık? Hayatından bıkmış hayvan.
Ben haberiyim abi.
Nereden geldi bu? Bak abi, bak abi. Bak bakayım dolu mudur, boş mudur? Bak.
Yok yok anladım abi, yok yok. Maşallah.
Etine bak.
Hay maşallah, hay maşallah ya.
Bu Van canavarı abi, Van canavarı.
Güzel. Van canavarı yemiş.
Ha. Canavara gücü yeten gelir.
Yok Van canavarı bu mu?
Ya yok şaka ya.
Yani bahsediyor.
Şaka.
İşte bu tarz espriler, şakalar ya.
Dedem hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Torun yok.
Daha ölmemişsin.
Kestiği zaman ne kadar çıkar abi bunun?
Enişte o bu.
Enişte bunu tarttın mı ne kadar gelir?
Valla tartmamışım ama tahminimiz var yani.
Tahmin nedir abi?
Tahmin 850-900 arası.
Canlı halde değil mi?
Tabii canım.
Kesince bu %50 doğal olarak hani can.
Bu. Üçü ben 200 ineğin içinden almışım. Bunlar damızlıktırlar.
Tamam.
Bunların tohumunu alıyorlar yani ha millet.
Tamam biliyorum abi, biliyorum.
Ha. Yani töreme üretiyor.
Evet.
Daha artık ya yediriyorsun.
Et elde edersin. Buna yedirirsin iki katı.
O baştaki var ya. O baştaki aynı yemiş, bu da aynı yemiş.
Onu diyorum işte yani. Bundan iki katı verim elde ediyorsun yani.
Oğlum, oğlum.
Ama Allah mübarek etsin. Ne kadar güzel. Ya ben güvenilir miyim ben şey olarak hani tabii masum olabilir, sakin olabilir.
Tabii canım. Agresiftir hayvan. Şunlara baksana ya. Çok atıl kalmış abi. Buraya kim gelecek ki?
Çok şimdi kurbanlıklar daha yeni yeni hareketleniyor. Ama burası çok şey kalmış, atıl kalmış.
Sonra param ver. Ha yani sıkıntı değil. Biz o konuda yani müşteriye şey veriyoruz, garanti veriyoruz.
Ver abi, niye öyle
Yani ben dediğimi sen anladın.
O dişi mi?
Her orada büyük düğeler de var şurada. Abi daha büyük düğeler de var.
Evet, 430 kilo canlı.
Düğe istersen.
Arpa abi, hep bak şey yok, işkembe yok.
Gel abi bak burada da dana var.
Tamam.
Evet.
Üç adam alsa Allah bereket versin. Yani kaç kilo gelir ne yapsın? Kestiğin zaman 150 kilo ver zaten.
Abi yok yok. Şimdi 430 geliyorsa şimdi arpa yiyen malda mesela yem arpa abi arpa.
Sen arpa mı vermiyorsun? Oo.
Bak ben normalde küspe versem düğe hemen göbek atıyor aşağıya. O karşı taraf da bizim çadır.
Evet abi.
Şimdi arpa yiyen mal hep işkembe yukarıda olur. Ama küspe veren mal hep aşağı.
Ama büyük ve geniş olur diyorsun.
Tabii.
O da olarak o da kilo verir, kilolu gösterir. Değil mi?
Tabii tabii. Ha mesela bu 4
Üç adam alsa bu.
3 kişi rahat şey yapar.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Var ya.
İsim ne abi?
Baba Mehmet.
Mehmet abi.
Abi.
Şimdi pazarı dolaş.
Hı hı.
Bütün çadırlara gir ama.
Bakıyorum.
Ha gir. Sana dedim fiyatlar canlı kilosu var.
Niye diyeceksin değil mi? Bir de dişilerinki eğer doğum yapmayan dişiler etlere daha böyle şey olur.
Tabii olur.
Bu hayvanlar nereden geliyor abi?
Ağrı'dan geliyor.
Ağrı'dan.
Aynen.
Mera hayvanı değil mi bunlar hep?
Tabii merhaba.
Ya bunlar var ya.
Bunlar kekik demiş yani.
Et bu işte. Aynen. Allah evlat olmasa buralar aç kalacak ya.
Ağrıdan gelme yani Ağrı malı.
Etsiz kalacak. Vallahi.
Yok, aç kalmazlar ya.
Olmaz mı? Ne bileyim ya maşallah.
Bir de küçük başlara bakalım ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz? He?
Şundan dolayı yanlış anlama ya bu mal Hükümet bu kadar başımıza iş açabilir. Biz getirmiyoruz, kurbanımız kesimi alıyoruz. Kesiyoruz yani. Bunlar varsa Amasyalı mı? Bak şu var ya, diyorum işte.
Götlü başlı yükleniyor.
Bakmış, evet. Bakmış efendim. Hayırlısı olsun. Bu da 60.
O da olacak.
Çeşit çeşit.
Bunu 270 istiyoruz pazarlık
Hepsini size bu. 170 diyorsun. Ne kadar abi bu?
420 ile 450 arasında esneme yapar.
Şey mi diyorsun?
Goşt. Et.
Et hali. Bir dakika. Kesilmiş hali diyorsun.
Tabii.
Maşallah. Abi. Zeki ne yaptın sen maşallah.
<laughs> Şap şap ediyor Mehmet abi.
Mübarek. Seni gidi şapşik.
Siz burada polis misiniz?
Kardeşim mi? Yok abi değil.
Mehmet abi.
Başlara da bakalım. Efendim gençler.
Sen onu bırak da adam dört parçaya da böldü ya. Dört parçaya bölerim istersen keserim diyor. <laughs>
Yurdum insanı, Anadolu insanı adamım.
Yo aynen. Sen ne diyorsun bu konuda Barış?
Ben size katılıyorum abi.
He?
Size katılıyorum.
Oğlum bu küçük baş işte abi adam.
Bunlar küçük baş.
Bunlar kölük, bizim orada kölük koyun diyorlar.
He? Körük mü?
Öyle diyorlar ama hani isimleri farklı olabilir. Bu genelde İç Anadolu ağırlıklı bir hayvan. Bu şeyler var ya, bu kuyrukları şey oluyor.
Hangileri abi?
Aşırı yağ oluyor mesela.
Hmm.
Kuyruk yağı dedikleri bu işte esas.
Yavrum ne yapıyorsun?
Abi selamünaleyküm.
Buyurun hoş geldiniz abi. Aleykümselam abi.
Hayırlı pazarlar, Allah mübarek etsin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Abi nere malı bunlar?
Van'ın malı abi.
Ne?
Van.
Abi Vanlar'da böyle kuyruklu var mı ya?
Hep Van ya.
Var abi. Van'ın bütün malı böyle kuyruklu.
Yok estağfurullah, şey olarak hani ben genelde İç Anadolu ağırlıklı bilirim o yani yağın yoğun olduğu, kuyruğun yoğun olduğu biliyorum da hani şey açısından.
Yok, Van'da da var.
Öyle mi? Van'da da mı var? He, maşallah. Ne diyorsun? Gelmeden önce bir kırksaydın ya. Hiç
Abi bunları kırptık da bunları yetiştiremedim.
yetiştiremedim. Olabilir ya.
Evet.
Olabilir abi.
Bir de orada havalar soğuk abi.
Onun da etkisi var. Allah mübarek etsin.
Aynen.
Şu koçu görüyor musun abi?
Allah razı.
Kendini gösteriyor zaten.
Şu mu?
Ne diyor abi? Bir dur.
27,5 abi.
O.
Bunu tam. Biz de en yükseğini seçmişiz.
Şu.
Evet.
Kaç yaşında abi bu?
Ama iri baya maşallah.
Abi bir yaşını bitirmiş, ikinci yaşına giriyor.
Abi şöyle. Bir yaşını bitirmiş derken 12 aylık mı?
12 ay bitirmiş.
12 ay bitti. 13 falan mı yoksa?
Yani 15-16 arası.
Çünkü niye diyorsun? Çünkü boyunuz çok uzun ya. O bir yıl içerisinde ha yok, ben onu kabul ediyorum.
15-16. Var abi.
Mesela boynuzu küçük olanlar belki hani bir yılı anca.
İyi pazarlık yapıyor Mehmet abi.
Mesela arasında şurada bir yaş olan var. Boynuzuna bakacaksın bir yaşında. Mesela bu bir yaşında.
Anca olabilir abi.
O şekil.
Olabilir maşallah.
Boynuzu daha büyük olanlar var. Mesela bu. 2 yaşında.
Şu mesela abi. Ha, belli zaten abi.
2 yaşında. 2 yaşında.
Şu ne diyor ona bak bak. Şunu görüyor musun bak?
O kırmızı mı?
Evet bak bak şu evet.
O 26,5 abi.
Vay anasını ya mübarek. Ay maşallah. Ay maşallah.
O zaman cılız olanlar biraz 17'ye kaçıyor değil mi?
Ya normal.
Abi
17-18.
Normal.
Ha şunlar.
17 zaten sattık. Bu
Ha.
Çok mu?
işaretlediklerimizi sattık.
Ha işaretli kırmızı olanları işte yok yok şey olarak söylüyorum. Yani mesela diyelim ki aldık mesela biz kesmenizi istiyoruz.
Aldınız.
Bayramın birinci günü geldi.
Burada yaparız abi.
Burada mı olacak?
Evet.
Burada mı yapacaksınız?
Burada.
Tamam abi. Tamam burada yapılacak.
Normalde kesimini biz almıyoruz.
Yok yok onu biliyorum zaten.
Normalde.
Onun farkındayım şey olarak.
Evet. Ha istersek kasaplarımız var.
Hani olur ya.
Söylüyoruz.
Tamam ya. İşte, ha, onu burada yapıyorlar.
Kestirip veriyoruz.
O kesimleri de burada yapıyorlar.
Burada.
Tamam abi anlaşıldı. Tamam.